Anne, anneannem nasıl?
O iyi. Doktor eğer böyle devam ederse yakında iyileşir dedi.
Hey Swara. Merhaba.
Merhaba. Anu, Priya.
Merhaba teyze.
Merhaba, Anu, Priya, neredeydiniz siz günlerdir? Eve gelmediniz.
Biz çok meşguldük teyze.
Peki anneniz nasıl?
Eskisinden daha iyi.
Evleneceğini duyduk ama bize söylemedin. Ne kadar da ketum çıktın sen.
Size kim söyledi?
E, senin kardeşin.
Ee, anne, ben mabede gidiyorum. Sonra eve gidip yemek hazırlayacağım.
Peki, hadi.
Aa, Swara, sen de onları kantine götürsene. Orada oturup konuşabilirsiniz.
Evet Şona, gidin. Siz oturun, ben buradayım.
Peki. Sen de gel Ragini.
Hayır olmaz. Siz gidin, ben mabede gideceğim.
Tamam, görüşürüz.
Hoşça kal. Görüşmek üzere.
Seninle konuşmamız gerek.
Görüşürüz anne, görüşürüz.
Hadi çıkalım.
Ben de gideyim.
Tamam.
Rahat dur, rahat dur.
Hmm.
Sana söylemiştim. Yoksa bozarsın.
Hmm. Ragini, baksana. Hmm. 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 Ragini, merhaba.
Merhaba Sanskar. Adak alsana.
Hmm. Hmm. Ragini, seni içinde gördüm. Televizyonun, televizyonda gördüm seni. Hmm. Hmm. Amcam Lakşya'yı çok azarladı.
Evdekiler iyi mi?
Evet Ragini, merak etme. Ee, Sanskar abi, Ragini ile konuşmam gerekiyor.
Hmm.
Sen arabada kalır mısın?
Ben mi?
Hadi.
Arabada mı? Hmm. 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 Peki. Hmm. Şarkı çalacağım.
Tamam çal. Ragini, haberlere çıktığın için üzgünüm. Ragini getirdin mi?
Arabaya bin.
Nereye?
Görürsün.
Lakşya.
Bu ilaç yasaklı. Özel reçeteyle satılır ve bunu aldıktan sonra bir şey hatırlamazsınız. Etkisinden kurtulmak için tıbbi yardım gerekir. Kendiniz kurtulamazsınız.
Tamam doktor. Buna bağımlı olan insanla ilgileneceğim. Bir daha bunu almayacağım. Doktor bey, lütfen bunu kimseye söylemeyin.
Merak etmeyin, merak etmeyin. Buyurun. Alın.
Lakşya, ya Swara buna bağımlı olduysa?
Sakin ol Ragini. Bir şey olmayacak. Swara sadece dün kendini kaybetti. Belki bu bir yanlış anlama falandır. Swara ile konuşmam gerekiyor.
Ama Lakşya sen bana bunu kimseye söylemeyeceğine söz vermiştin. Eğer Swara'ya bunu söylersen o da...
Ragini, merak etme. Kendi yöntemimle soracağım. Ben şimdi gidiyorum. Anneanneni de göreceğim. Tamam mı?
Lakşya, ben kazandım. Bak. <laughs>